Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden 1 Ağustos 2023. Büyük tarlaya geçtik. Cumartesi günü küçük tarlamızı tırpan yapmıştık. Pazar günü de ufak bir yer tırpanlamıştım. Pazartesi işe gittik. Bugün itibariyle yine fındık bahçemize geldik. Çok kısa bir video çekmek istiyorum. Neden çekeceğim? Şimdi sabah kahvaltımı çok güzel bir şekilde yapıp gelmiştim. Karnımı doyurmuştum. Öğlen yeme ihtiyacı duymuyorum genelde bahçede. Su içiyoruz daha çok tırpan yaparken. Şu tırpan motorumu bir durdurayım. Soğuması için rolantede çalıştırıyordum. Şu malzemeleri de yanına taşıyorum bir yandan. Şimdi karnım acıktı. O yüzden aklıma hemen küçük bir video çekmem gerektiği geldi. Bununla ilgili bu konunun da önemini arz etmesi için kısa bir video çekeceğim. Şu malzemelerimi bırakayım. Motorumu da bir susturayım. Hatta şöyle bir çevireyim. Kısa bir not düşeyim hemen. Aşırı ısınmış motoru birden yani birden istop etmeyelim ki pistonun içindeki kızmış olan yağ kurum bağlamasın. Bu şekil ısınmış motoru rolantede çalıştırıyoruz. Bunu da bilginiz olsun. Rolantede kendi soğumasına bırakıyoruz. 2-3 dakika çalıştırsak yeterli olur. Çok sıcakta 5 dakikaya kadar rolantede çalışsın. Şimdi hemen bakın, burası tarlamızın sınırı, özü. Şimdi şurada bu bahçelere zamanında bizim büyüklerimizin dikmiş olduğu meyve ağaçları, bakın. Burada bir erik ağacı var. Komşu dikmiş. Burada da bizimkiler dikmiş. Şimdi bu bahçede elmamız da var. Armut da var. Elma, armut, erik var. Hem bu sınırlara dikiliyor. Şimdi fındığa gölge yapıyor diye biz bazılarını bunların kesmiştik içeridekileri. Bu sınırdakileri bıraktık. Bakın şimdi hemen şöyle dökülen erikler olmuş. Ağacı da bir göstereyim şöyle. Bu sene meyveler biliyorsunuz dondan dolayı olmamıştı ama bu etkilenmemiş. Bunda güzel erik var. Şöyle bir göstereyim. Şimdi şöyle bunun az önce burada dinlenirken erik yemeye başladım. Açlığımı hem bastırıyor hem de bir enerji veriyor. Şöyle bir tekrar kameramı çevireyim. Şu bakın mis gibi. Şimdi şöyle ağaçtan aldıklarım sert, daha olgunlaşmamış. O yüzden dibine dökülenleri alıyorum. Dibine dökülenler böyle yumuşacık.
Şimdi yakında elmalar da olur. Fındık toplarken elma armut da yeriz. Yani fındık bahçesinde meyve ağacının olması büyük bir nimet. Daha doğrusu yani kıyametin kopacağını bilsek bile elinizdeki fidanı dikin buyuran bir Peygamber Efendimizin ümmetiyiz. O yüzden değerli dostlarımız, bahçelerdeki meyve ağaçları çok önemli. Bakın şu an saat yanılmıyorsam 5 olmak üzere, akşamüstü 5 olmak üzere. Sabah çok güzel kahvaltı yapmıştım. Şimdi bu videoyu da paylaşacağım. Neden paylaşacağım? Kanalımız fındık, tarım, bağ bahçe, köy hayatı olduğu için bu meyve ağaçlarının da önemine çekmiş olalım. Hatta özellikle uzak bahçelerdeki fındık tarlalarındaki ya da başka işte mısır, buğday olur. Oralarda eskiden hep böyle ağaçlar olurdu. Zaman içerisinde biz bakamadığımız için onlar yok oldular. Şöyle bir yandan da topluyorum. Mis gibi. Bahçemiz de temiz, öyle bir göstereyim. Burası biçilmiş olan yer. Şöyle bakın. Çürümemiş olanları, dibindekileri alıp alıp yiyorum. Şuraya bakın. Ne kadar çok dökülmüş. Oo. Şu an yemek ihtiyacı duymayacağım bunları yediğim için. Bakın buradan şimdi alıp alıp şöyle mis gibi şöyle bir siliyoruz. İlaç zehir atmadığımız için güvenle yiyebiliyoruz. Eğer canınız isterse hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Sırf meyve ağacının öneminden bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Yani hayat memat meselesi oldu. Bakın şimdi benim hem karnım doyuruyor, hem bana enerji vermiş olacak, hem de çok fazla tırpan yapmayı düşünmüyordum bugün. Yalnız başımayım. O yüzden özellikle yemek falan da getirmedim.
Zaten pek yemek yeme adetim de yok tarlada. En çok ihtiyaç duyduğum şey su. Benzin ve su olduğum bize yeterli. Şöyle bakın. Mis gibi. Allah razı olsun bunları dikenlerden diyelim. Fındık bahçelerimize, tarlalarımıza her ne kadar gölge de yapsa şu şekil meyve ağacı dikelim. Varsın olsun o meyve ağacının olduğu yerdeki fındıklarda da olmayı versin. Evet. Değerli izleyenlerimiz, bu videomuz da böyle olsun. Yani meyve ağacının önemini anlatmaya çalıştım. Kendi uslubumla, kendi usulümce. Umarım sıkmaz sizi. Söyleyeceklerim bunlar. Meyve bahçeleri, fındık bahçelerimizde meyve ağaçlarının olması böyle çok işlevsel bir işi var, görevi var. Yani bana şu an yemek niyetine meyve yedim ben. O yüzden meyve ağaçlarını sıklaştıralım, çoğaltalım. Daha doğrusu ağaç dikmeyi özendirelim gençlerimize ve çocuklarımıza da. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.